Mutlulukların en doyulmazı seninle başladı. Sevgilerin en tükenmezi seninle doldu içime. Seninle vardı özlemler, kavuşmalar. Seninle yaşadım aşkların eskimezini. Anıların en unutulmazını. Sonra acılar, çaresizlikler, en kahırlı ayrılıklar, umutsuzluklar geldi seninle. Senden uzak kopkoyu, zifiri geceler, bitmek bilmez upuzun günler geldi. Ve sensizlik geldi ki anlatılmaz. Düşünüyorum da seni tanımasaydım, sensiz kalmayacaktım. Bilmeyecektim yokluğunun bu kadar dayanılmaz olduğunu. Beni sen bütünlemiştin, yine sen yarım bıraktın. Şimdi belki yine seninleyim. Ama öyle kırık ve öylesine sensizim ki. Dinle. Bu seninle dopdolu satırları ve söyle bana. Ben seni sevdim mi? Ben seni sevdim mi? Ben seni sevdim mi? Sevdim. Kime ne? Tuttum ta içime oturttum seni. Aldım, okşadım saçlarını, öptüm yudum yudum güzelliğini. Ben seni sevdim mi? Sevdim elbette. Bendeydi özlemlerin en korkuncu. Çıldırırdım sen ne kadar uzaksan. Aşk değil, hiç doymayan bir şeydi bu. Ben seni sevdim mi? Sevdim doğrusu. Sevdikçe tamamlandım, bütünlendim. Biri vardı ağlayan gecelerde, biri vardı sana tutkun, o bendim. Ben seni sevdim mi? Sevdim. En büyük, en solmayan güller açtı içimde. Ömrümü değerli kılan bir şeydin sen benim boz bulanık gençliğimde. Ben seni sevdim mi? Sevdim öyle ya. Bir çizgiye vardım seninle beraber ve bir gün orada yitirdim seni. Ben seni sevdim mi? Sevdim, sevdim. Ya sen beni? Ya sen beni?
Yanmış bir şehirdim ben. Tüm yıkılmıştım, içimde sevgilerden eser kalmamıştı. Aldın onardın beni, yaralarımı sardın. Şaşırdım, beni böylesine seven olmamıştı. Alışık değildim öylesine sıcak öpüşlere. İçimde durmadan sızlayan bir yara vardı. Yitirmiştim inancımı insana ve sevgiye. Nasıl paramparçaydım, gören şaşardı. Seninle sevdim yüzümü aynalarda. Gözlerim artık bana dost bakıyordu. Nereye gitsem sendin benimle beraber. Bütün yollar sana çıkıyordu. Alın yazımdın, ta kendisiydin aşkın. Sendin denizlerimin vardığı son kıyı. Kaç geceleri söyledin omuzlarımda dalgın. Şimdi nasıl unuturum o şarkıyı? An mı var hatırlamadığım şu kadar yılda? Evler, parklar, meyhaneler, tenha sokaklar. Akşamları gidişin sonra sessiz, hüzünlü, özlemli, o korkunç, o sensiz yaşamaklar. Duvarların kana boyanmışlığı yumruklarımdan. O geceler, sabahların bir türlü olmayışı, çaresizlik, o sersefil sarhoşluğu yalnızlığın ve bitkin bir uykudan ellerimin seni arayışı. Ben hep böyle sensizliği yaşadım sende. Özlemi tattım, yokluğu gördüm. Anlıyor musun? Anlıyor musun? Nasıl bir tanrı varsa bizi var eden, benim kader çizgimde sen olsun. Neydi? Nasıl bir sevgiydi o? Sen bilemezsin. Ben bile kaç yıl sonra anlayabildim sevgimi. Şimdi sesim yankılanıyor durmadan. Dinle. Ben seni sevdim mi? Ben seni sevdim mi? Sevdim mi? Sevdim mi?